Selamünaleyküm benim içi güzel kendi güzel kuzularım. Gününüz hayır olsun inşallah. Kuzular, bugün sizinle yüzdeler konusunu işleyeceğiz. Yine çıtır çerez çok tatlış konulardan bir tanesi. Eğer hazırsan, kağıdın kalemin önündeyse, lütfen not alacaksan, soruları benimle birlikte çözmeye çalışacaksan hadi bakalım bismillah diyelim ve vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi ilk sorum şu. Yüzde ifadesini daha önceden bir yerde gördün mü, duydun mu ya da yüzde sembolü diyoruz biz buna. Yüzde sembolünü daha önceden bir yerlerde duydun mu, gördün mü? Şöyle bir 10 saniye düşünmeni istiyorum çünkü eminim hemen aklına gelecek. Gelmediyse de ben sana şimdi sınıfta konuştuğumuz örneklerden birkaç tanesini vereceğim. Biz yüzde sembolünü daha önceden gördünüz mü dediğimizde ilk akıllara gelen, herkesin ilk söylediği şey herhalde bu oluyor. Çünkü mağaza vitrinlerinde, reyonlarda sürekli bunu görüyorsunuz. %50 indirim varmış, %60 indirim varmış, %80 indirim varmış gibi bu tarz şeyleri görebiliyorsunuz. Ya da cep telefonlarınızın şarj göstergelerinde %16 kaldı, %15 kaldı, %1 kaldı, telefon kapanmak üzere gibi bu şekilde ibareleri görebiliyorsunuz. Ya da kuzular, haberleri dinlediğinizde bununla karşılaşmış olabilirsiniz. Mesela yüzde kaç zam olacak, maaşlara zam yapılacak, yani maaşlar ne kadar oranda arttırılacak. Bununla ilgili haberleri görmüş olabilirsiniz. Eğer şimdi bahsedeceğime denk gelmediysen daha önce bunu muhakkak incelemeni tavsiye ederim kuzum. Bir gıda dedektifi diye çok güzel bir sayfa var. Bu sayfada bizim marketlerden aldığımız, alışveriş yaptığımız ürünlerin, içeceklerin, yiyeceklerin içeriklerini inceliyorlar. Ne kadar doğru söylüyorlar diye bakılıyor. Mesela kuzular, bazen alıyorsunuz, üzerinde diyor ki %100 doğal, tamamen doğal, hiç katkı maddesi koruyucu yok diyor. Ama içindekiler kısmına baktığınızda olayın hiç de öyle olmadığını görüyorsunuz. O yüzden bilinçli bir tüketici olmak için bu sayfayı incelemenizi tavsiye ederim. Peki ben bunu neden yüzde konusunda anlatıyorum? Şimdi şurada görmüşsünüzdür eminim kuzular. Şurada şöyle gösterelim. Bu limonata ne kadar limon içeriyormuş? %10 oranında limon içeriyormuş. Ama sonuçta %10 limon içerince siz o limon tadını alamayacağınız için de üründe limon tadı ve kokusunu aroma vericiler ile sağlıyorlarmış. Mesela bu tarz bilgiler bence çok önemli. Hem elinize bir meyve suyu aldığınızda ya da bir çikolata aldığınızda ne kadar oranda kakao içeriyor acaba? Ne kadar oranda meyve suyu içeriyor ya da yüzde kaç oranında şeker konulmuş? Bazen kuzular incelediğinizde ki bu sayfaya bakarsanız görürsünüz, çok minicik bir içecekte 10 küp şeker, 15 küp şeker konulduğunu görüyorsunuz. O yüzden bilinçli tüketici olmanız için de bundan da bahsetmek istedim. İncelerseniz, incelediğiniz ürünlerde dikkatinizi çeken şeyler olursa benimle paylaşırsanız sevinirim diyorum ve devam ediyoruz şimdi.
Şimdi kuzular, sizinle günlük hayatta yüzde ifadesini, yüzde sembolünü nerelerde kullandığımızı gördük. Az çok. Siz de yine araştırıp ekstra kullanımını gördüğünüz yerleri yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şimdi sizinle bu aşamadan sonra yüzde sembolü ve yüzde ifadesini birazcık anlamlandıracağız. Daha sonra da %50 indirim nasıl hesaplanır? Bir limonatanın içinde %10 limonun olması ne demektir? Bunu çok daha iyi anlayabilecek hale geleceksiniz. Hadi bakalım şimdi başlayalım. 100 eş kareye ayrılmış şekillerde modellenen kesirleri yüzde sembolü kullanarak gösteriverelim tatlım demiş. Şimdi kuzular, bu 100 eş parçaya ayrılmış bu şekil. 100 eş parçanın peki kaçı alınmış sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24. Demek ki 100 parçanın 24'ü boyanmış. Kuzular biz bunu şöyle gösteriyoruz. 100 ifadesi yerine yüzde sembolünü yazıyoruz ve buraya da 24'ü yazıyoruz. %24 kesrini nasıl gösteriyormuşuz? %24 olarak. Bu ne demekmiş? Bir daha söylüyorum. 100 eş parçaya ayrılmış bir bütünün 24 parçasının boyalı olduğunu gösteriyor. Şimdi bunu ben söylemeyeyim. Bence bunu siz yapın. Hatta bunu şöyle yapalım. SST1 olarak yazıyorum ve sizden cevaplarını yoruma istiyorum. Hem de yüzde sembolüyle. Şimdi kuzular, Rıfkı'dan çok güzel soru gelmiş. Paydası 100 olan kesirleri yüzde sembolü ile gösterelim demiş. Zaten kuzular bir kesri eğer yüzde sembolü ile göstermek istiyorsanız paydası 100 olmak zorunda. Eğer paydası 50 olursa, paydası 25 olursa ne olur? Bunu bir sonraki slaytlarda, bir sonraki kısımda göreceğiz. Şimdi paydası 100, hemen bunu nasıl ifade ediyoruz? %3 olduğu için yüzde sembolü 3. %3'ü. Bunu nasıl ifade ediyoruz? %26. %26 şeklinde. %1 hemen yazıyoruz. Yüzde sembolümüz ve 1. %1 şeklinde okuyoruz. %99. Bunu nasıl okuyoruz? %99. Bu şekilde bu kadar. Çok kolay. Hadi bakalım devam edelim. Şimdi kuzular burada benden ne istiyor? Aşağıda yüzde sembolüyle verilen sayıları kesir çizgisiyle göstermemizi istiyor. Hemen gösterelim. %50'yi nasıl yazarız kuzular? %50 şeklinde bu kadar. %32'yi %32 şeklinde yazarız. %19'u %19 şeklinde. Lütfen videoyu durdurup kendin de yapmaya çalış. %1, %100'ü nasıl gösteririz? %100 şeklinde. %10'u nasıl gösteririz? %10 şeklinde.
Burada minik bir uyarıda bulunmak istiyorum kuzular size. Size bir yüzde sembolü verip bunu kesir çizgisiyle gösterin dediğinizde bu şekilde yaptınız. Diyelim 50 bölü 100 buldunuz ama şıklarda yok. Olmayabilir. Bu doğru bir cevap. Ama eğer şıklarda yoksa ne yapmanız gerekiyor? Sadeleştirmeniz gerekiyor. Kuzular bunun ikisi de 50'ye bölünür. 50'ye böldüğüm zaman 50'yi 50'ye böldüm 1. 100'ü 50'ye böldüm 2. 1 bölü 2 şeklinde görebilirsiniz. Bunların ikisi 4'e bölünür. İstersen sen önce 2'ye sonra bir daha 2'ye bölerek de yapabilirsin. Pardon. 4'e böldüğüm zaman 8 bölü 25 oluyor. Bu kadar. 19 bölü 100'e dokunamıyorum çünkü bu zaten en sade hali. Çünkü kuzular mesela 102'ye bölünür ama 19 bölünmez. 19 aslında kendisi dışında hiçbir sayıya bölünmüyor. 19'u sadece 19'a bölebiliriz. Ama 119'a bölünmediği için böyle kalır. 1 bölü 100 de kesrin en sade hali. 100 bölü 100 nedir zaten kuzular? %100'ü yani bir tamı. %10'u ne yapacağız? Hemen sadeleştirelim. İkisini de 10'a bölüyoruz. 10'u 10'a bölersek 1. 100'ü 10'a bölersek ne olur kuzular? 10 olur. 1 bölü 10 da bunun en sade hali. Yani ya şu kırmızıyla yazdığım şekilde görürsünüz ya da en son şu en sade halleriyle de görebilirsiniz. Şimdi kuzular az önce sizinle konuşmuştuk. Dedim ki eğer payda 100 değilse ben yüzde sembolüyle gösteremem mi acaba? Tabii ki gösterebilirim. Çünkü biz sadeleştirme ve genişletme diye bir şey biliyoruz. Bu yüzden burada dikkat ettiyseniz sırıtık çizdik. Çünkü burada dikkat etmemiz gerekiyor. Direkt buna %1 falan diye atlayamayız. Çünkü paydası 100 değil. Hemen paydasını 100 olacak şekilde genişletiyoruz. 50 ile genişletince ne olur kuzular burası? %50 olur. Bu da nasıl ifade ediliyor? Yüzde sembolüyle bu şekilde. Aslında burada sizin şuna dikkat etmenizi de isterdim kuzular. 1 bölü 2 ne demek? Yarım demek. Yarım bir şeyin yarısı. %100'ün de yarısı nedir zaten? %50'dir. Buradan da çıkarabilirdiniz kuzular bunu. Şu şekilde göstereyim tekrar size. Şimdi şuna bakalım. 4'te 1'i kaçla genişletmem lazım paydasını ki 100 olsun? 25 ile genişletmem gerekiyor. Hemen genişlettiğim zaman ne oluyor kuzular? 25 bölü 100'den %25 oluyor. Lütfen videoyu durdurup kendin de yapmayı çalışmayı unutma. Demek ki 1 bölü 4 neye eşitmiş kuzular? %25'e eşitmiş. 25'te 3. Ne yapacağız? 25'i 4 ile genişletirsek eğer 100 olur. Hemen genişletiyorum. %12 oldu. Bunu bu şekilde gösteriyoruz. 20'de 14. 20'yi kaçla genişletirsek 100 olur kuzular? 5 ile. Eğer bilmiyorsanız bunları 20'yi kaçla çarparsam 100 olur bilmiyorsan 100'ü 20'ye bölerek de bulabilirsin. 5 ile genişlettik. Ne oldu kuzular? %70 oldu. Buna ne eşittir? %70'e. Devam edelim. Bunu kaçla genişleteceğiz? 10 ile genişletirsek eğer 100 olur. Unutma. Paydanın 10 olması ilgilendirmiyor beni. Ondalık gösterimde evet ama ben burada yüzde sembolüyle göstermek istiyorum. 30 bölü 100'den ne oldu kuzular? %30 oldu. Şunu bir silelim şuradan.
Şöyle güzelce yazalım. %30. 50'yi kaçla çarparsak 100 olur? 2 ile hemen genişletiyoruz. %36 oldu. Hemen yazdık. Kuzular, illa ben genişletmek zorunda değilim. Bir de bizim sadeleştirmemiz var. Yani bölme işlemimiz var. 300'ü ben genişleterek 100 yapamam. Bu malum belli. 300'ü kaça bölmem gerekiyor kuzular? 3'e bölmem gerekiyor. O zaman 42'yi de 3'e bölerek sadeleştireceğiz. 300'ü 3'e böldük 100. 42'yi eğer 3'e bölersek 14 oluyor. Bu da ne oluyor kuzular? %14. Eğer zihninden bölemiyorsan çek kenara, 42'yi şu şekilde 3'e bölebilirsin. Hiçbir sıkıntımız yok kuzular. Tamam, bu şekilde de yapabilirsiniz. 225 bölü 900 ne yapacağız? Hemen sadeleştirelim. 900'ü 9'a böleceğiz. O zaman 225'te 9'a bölüyoruz. 900'ü 9'a bölersek ne olur kuzular? 100 olur. 225'i 9'a bölersek 25 olur. Bu da ne oldu? %25. Bir daha söylüyorum hüptirik. 225'i bölemiyorsan hemen çek kenara. Akıldan bölemiyorsan bu şekilde bölebilirsin. Hiçbir sıkıntı yok bunda, tamam mı? Önemli olan doğru işlemi bulman. Tabii ki pratik olman önemli. Ama yavaş yavaş pratik kazanırsınız işlem yapa yapa. Hadi bakalım devam edelim. Şimdi bana diyor ki aşağıda verilen ondalık gösterimleri yüzde sembolüyle gösteriverelim tatlım diyor. Gösterelim kuzular. İlk önce size bunu uzun yoldan anlatacağım. Bunu kesir olarak yazıyorum. %23 değil mi bu? Nasıl gösteriyoruz bunu? %23 şeklinde gösteriyoruz. Yazalım. 0 tam 10'da 4. Ne yapacağız? İlk önce bunu 10 ile genişletip paydasını 100 yapmam gerekiyor. Hemen genişlettik. Ne oldu? %40 oldu. Hemen yazıyoruz yüzde sembolümüzde. %40. Kesir olarak yazarsak 0 tam %85. Bunu nasıl yazıyorum? %85 şeklinde. Bu 0 tam %60. Bunu nasıl yazıyoruz kuzular? %60 şeklinde yazıyoruz. Bu 0 tam binde 250. Ben binde ile yapamam. Bunun paydasını ne yapmam lazım? Sadeleştirip 10, 100 yapmam lazım. 10 ile sadeleştirirsek kuzular ne olur bu? 100 olur. Patlattık sıfırları 25 bölü 1'den 25. Patlattık sıfırları ne oldu? %25 oldu. Şurada bir düzeltme yapmak istiyorum. Burası 0,06 olması lazımdı. Şimdi bunu yazalım kuzular. Bu nedir? %6'dır. Bu da nedir? Şu şekilde ifade edilir. Şimdi bunu bu şekilde yapmanıza gerek var mı? Bence yok. Ama mantığını görün. Neden bu şekilde yüzdeyle ifade ettik diye görün diye yaptım. Direkt şöyle yapabilirsiniz. Zaten biz bunu nasıl okuyoruz kuzular? 0 tam %23 şeklinde okuyoruz. Direkt %23 yazarsın bunu. Ya da bunu 0 tam %60 diye okuyorsun. Direkt %60 yazarsın. 0 tam %6 diye okuyorsun. Direkt %6 diye yazarsın. 0 tam %85 diye okuyorsun. Direkt %85 diye yazarsın. Peki bunda ne yapacağız? Ben virgülden sonra istediğim kadar sıfır ekleyebilirdim. Hemen buraya bir sıfır ekle. Bak ne oldu kuzular? 0 tam %40 oldu.
Tamam hocam. Peki ama bunu nasıl yapacağız? Kuzular en sağdaki sıfırı ekleyebilirim. Çıkarabilirim. Binde 250 olduğuna göre o sıfırı şutlayın. Ne oldu burası? 0 tam %25 oldu. Bakın %25 oldu. Bu şekilde pratik bir şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi Mutlu'dan çok tatlış bir örnek. Bana diyor ki yandaki boyalı bölgeyi temsil eden yüzdelik kesir ondalık gösterimi bulalım diyor. Kuzlar ilk önce ben bunu kesir olarak bir ifade edeyim. 10 parçaya ayrılmış. Kaçı alınmış? 2'si alınmış. Yani kesir olarak gösterdiğimde onda 2 olarak gösterebilirim. Peki kuzular biz bunu ondalık gösterim olarak nasıl göstereceğiz? 0 tam onda 2 olduğu için bu şekilde ifade edeceğiz. Eğer bunu ifade edemiyorsan hemen ondalık gösterim konusunu çalış. En baştan itibaren ilk videolara lütfen bak. Çünkü eğer bunu ifade edemiyorsan demek ki ondalık gösterimlerde sıkıntı var ki burada fazlasıyla kullanacağız. O yüzden lütfen eğer bunda zorlanıyorsan videolarda geri dön. Şimdi yüzdelik olarak ifade etmek için iki yolu kullanabilirim kuzular. Birinci yolum şu 2 bölü 10'un paydasını 10'la genişletirim. 100 olması için %20 oldu. Bu şekilde %20 olarak yazabilirim. Ya da 0 tam onda 2 ondalık gösteriminin sonuna hop bir tane sıfırı yapıştırırım. Çünkü en sağdaki sıfır istediğim kadar atıp silebilirdim en sağdaki virgülden sonra. 0 tam %20 oldu. Bunu da zaten nasıl ifade ederiz? %20 olarak ifade edebiliriz. Demek ki kuzular neymiş? Bu şeklin ne kadarı boyalıymış? %20'si boyalıymış. Kesir olarak onda 2'si boyalıymış. Ondalık gösterim olarak 0 tam onda 2'si. Yüzde olarak da bu kesrin %20'si boyalıymış. Bu kadar. Şimdi kuzular sizinle beraber kesir, ondalık gösterim ve yüzdelik ifadeler arasında dönüşümler yapacağız, tamam mı? Bana kesir halini vermiş. Ben bunun ondalık gösterim halini ve yüzde ifadesini yazacağım. Ama lütfen lütfen videoyu durdur. İlk önce kendin çözmeye çalış bunu. Kuzular hatta şöyle yapalım. Minik bir mola verelim. Siz koşun 10 dakika 15 dakikalık bir mola verin. Elinizi yüzünüzü yıkayın. Su hüptürüp meyve hüptürüp gelin. Ev ahalisine selam verin gelin. Daha sonra bu örnekle devam edelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet ol. 10 dakika sonra görüşelim. Selamette kal.